Hiç düşündün mü? Zaman gerçekten var mı? Yoksa sadece biz onun zincirlerine inanarak mı yaşıyoruz? Her sabah uyanıyoruz. Saate bakıyoruz. Dakikalar, saatler, yıllar, hepsi birbirini kovalıyor. Ama ya aslında hiçbir şey ilerlemiyorsa? Ya zaman dediğimiz şey insan zihninin icat ettiği bir yanılsamaysa? Einstein bir zamanlar şöyle demişti. Sabit ve mutlak bir zaman kavramı yoktur. Zaman, gözlemcinin hareketine ve yer çekimine bağlı olarak değişebilir. Belki de evrende hiçbir şey akmıyor. Belki de biz sabit bir anda hapsolmuş varlıklarız. Ve akış dediğimiz şey sadece bilincimizin bize oynadığı kusursuz bir oyun.
Modern fizik zamanı uzun süredir sorguluyor. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman mutlak değil, göreceli. Bir dağın zirvesinde saniyeler deniz seviyesinden daha hızlı akar. Bir kara deliğin yanındaysa zaman neredeyse durur. Yani zaman evrende sabit bir şey değil. Yer çekimi, hız, kütle, her şey zamanı bükebilir. Ama düşün, eğer zaman bükülebiliyorsa o halde gerçekten var mı? Bazı teorisyenlere göre zaman tıpkı bir film şeridi gibi. Filmdeki tüm kareler aynı anda orada ama biz onları sırayla izliyoruz. Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi aynı anda var. Biz sadece o kareler arasında gezinen bir bilinç ışığıyız.
Nörobilim diyor ki, zaman algısı beynin yarattığı bir illüzyondur. Aslında hiçbir şey şu anda olmuyor. Beyin, dış dünyayı algılayıp anlamlandırırken milisaniyelik bir gecikme yaşıyor. Yani biz sürekli geçmişte yaşıyoruz. Ama beyin bunu fark ettirmemek için zamanı akıyor gibi gösteriyor. Bu, evrendeki en büyük sahne illüzyonu. Zihin, bizi geçmişten geleceğe doğru ilerliyormuşuz gibi kandırıyor. Belki de zaman yok. Sadece değişim var. Bir dalganın suyun üzerinde hareket etmesi gibi, biz de evrendeki değişimleri zaman adıyla ölçüyoruz.
Kuantum fiziği zamanı daha da karmaşık hale getiriyor. Bu düzeyde olayların önce ve sonra sırası yok. Parçacıklar aynı anda birden fazla yerde bulunabiliyor. Bazıları geçmişten gelen bilgiyi taşıyor gibi davranıyor. Fizikçiler buna retrocausality yani geri etkililik diyor. Yani gelecek geçmişi etkileyebilir. Eğer bu doğruysa zaman çizgisel değil, dairesel. Belki de evren sürekli kendi içindeki bir döngüde yaşıyor ve biz o döngünün farkına varamıyoruz.
Felsefeciler yüzyıllardır bu konuyu tartışıyor. Augustinus şöyle demişti: "Zaman nedir biliyorum ama biri sorduğunda artık bilmiyorum." Platon'a göre zaman sonsuzluğun hareket eden gölgesiydi. Yani biz gölgeyi izliyoruz ama asıl olanı hiç göremiyoruz. Bazı modern düşünürlerse evrende tek bir anın, şimdinin var olduğunu söylüyor. Geçmiş yok çünkü artık gerçekleşmiyor. Gelecek yok çünkü henüz yaşanmadı. O halde ne kaldı? Sadece şu an. Ama biz bu tek anı milyonlarca anmış gibi yaşıyoruz. Zihin şimdiyi bölüp saniyelere ayırıyor ve buna zaman adını veriyor.
Peki ya dejavu? Ya gelecekte olacak bir şeyi daha önce yaşadığını hissettiğinde? Belki de bu zihnin bir hatası değildir. Belki de evrenin farklı karelerinde kısa bir sızıntıdır. Bir an için film şeridi atlar ve biz geleceğin bir karesini önceden görürüz. Bazı mistiklere göre ruh zamanın dışında yaşar. Bedenimiz bu boyutta sıkışmış olsa da bilincimiz zamanın ötesine uzanabilir. Belki de zaman hiç akmadı. Belki de biz evrenin sabit bir anında sürekli yeniden doğan yankılarız. Her şey çoktan oldu. Biz sadece hikayeyi izliyoruz. Kader belki de çoktan yazıldı ve biz o hikayeyi şimdi sandığımız bir noktadan okuyup duruyoruz. Zaman bir nehir değil, bir boyuttur. Ve o boyutta geçmiş, gelecek ve şimdi aynı anda var. Zaman akmıyor dostum. Sadece biz akıyoruz.